Ve karşılaşmanın sonundayız. 35 Paşalılar ekibi sezonun ilk maçında sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Hüseyin yanımızda. Hüseyin, ilk maçı nasıl değerlendireceksin?
İlk maç çok eksiktik. Yani maça eksik başladık. Tam takım olarak sahaya çıkamadık. Daha ilk maçımız, yani turnuvadaki ilk maçımız. Tecrübesizlik, biraz da yani yorgunluk da diyelim. Psikolojik olarak maçın başında bir sakatlık yaşadık. Bir süre eksik oynadık. Arkadaşlar da bundan yani moralman biraz geriye düştük yani. Ama artık önümüzdeki maçlarda galip gelmek için elimizden geleni yapacağız.
Bu şanssız sakatlık için biz de geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Teşekkürler, başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Ve Akkaya Mali Müşavirlik sahadan rahat bir galibiyetle ayrıldı. Kaptan yanımızda Gökhan. Güzel bir maç, neler söylemek istersin?
Öncelikle rakibin ayağına sağlık. Güzel maç oldu. Talihsiz bir sakatlık yaşadık. Geçmiş olsun diyorum rakibe. Biz çok eksiktik bugün. Kalecimiz yoktu. 2-3 tane daha yıldız oyuncumuz vardı. Ona rağmen iyi futbol oynadığımızı düşünüyorum. Arkadaşlar yeniydi ama uyum sağladılar. Orkun'a bir çare bulmaya çalışıyoruz. Disiplinsiz hareketler. Bu takımın asi çocuğu. Ama yola getireceğiz onu inşallah. Herkese başarılar. Kazasız belasız bir sezon olmasını diliyorum. İyi akşamlar.
Teşekkürler, başarılar diliyoruz.